Ben saklanmış oynayacağım.
Merhaba çocuklar. Ayza söyledi, duymadınız herhalde. Biz saklambaç oynayacağız. Niloya, Maşa, Pepe, pandamız, güzel kediciğimiz ve küçük ayıcığımız var. Hadi bakalım. Ayza saysın, biz saklanalım, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım, kalk ayağa say. Evet, şimdi hepimiz saklanacağız. Ayza onu bırak, o da saklansın. Sen şurada say anneciğim. Say bakalım şurada. Hadi gelin çocuklar, ben saklayayım sizi. Maşa sen nereye saklanacaksın? Ah, burada dur, tamam mı? Sen burada saklan, tamam mı? Niloya seni nereye saklayalım? Seni de şöyle akülü arabanın yanına koyalım, tamam mı? Şş, ses çıkarma Niloya, tamam mı? Pepe, Pepe sen de şuraya saklan Pepe, olur mu? Hadi bakalım. Saklan bakalım. Ayza görmesin seni. Evet ayıcık, sen nereye saklanacaksın? Ayza kapat gözlerini ama kapatman lazım. Say bakalım. Sen de şuraya saklan bakalım. Bir dakika Ayza, saklanmadık daha. Ayıcık sen kocamansın. Seni nereye saklayacağım ben? Hadi sen de şuraya saklan. Ayza görmez seni böyle, tamam mı? Evet, küçük kedicik kaldı. Küçük kedicik kaldı. Ayza açma, tamam mı?
Tamam.
Gel kedicik. Sen de şuraya saklan bakalım. Ayza görmesin.
Arkan sobe.
Saklanmayan sobe. Değil mi anneciğim? Hadi ara bakalım neredelermiş? Acaba bu çocuklar nerede? <laughs> Pepe bulundu. Diğerleri nerede? Neredesiniz? Ayza sizi arıyor. Aa! Akülü arabadaki Maşa. Hayır, Niloya'ymış bu. Niloya da bulundu. Bulundun Niloya. Ama çok güzel saklanmıştın. Aa, Maşa da bulundu. Ayza hepinizi tek tek buluyor, gördünüz mü? Ara bakalım diğerleri neredeymiş? Bul bakalım Ayza. Ayıcık kaldı. Küçük köpüş kaldı. Ayza pandayı da buldu. <laughs> Pandayı da buldu Ayza. Evet. Sizler bulundunuz. Geçin bakalım şöyle. <gasps> Küçük ayıcığımızı da buldu. Evet, bir şey kaldı. Ya aferin sana. <laughs> Hadi bakalım, sıra bende. Ben gözümü kapatayım, sen sakla onları, tamam mı?
Hadi sayıyorum. Sakla bakalım onları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tamam 20'ye kadar sayıyorum.
Dur, saklayamam mısın?
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Dur. Bunu saklayamışsın.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan sobe. Açayım mı?
Evet.
Açıyorum.
Saklandılar.
Açtım. Hadi bakalım neredelermiş? Sen gel burada dur bakalım, ben arayayım. Nerede bu çocuklar? Burada değiller. Burada Ayza var. Nerede?
Başa buldum.
Aha! Buldum seni. Köpüşü buldum. Sobe.
Ben buldum.
Seni buldum. Maşa da burada. Ayza buldu Maşa'yı. Aa, pandayı da bulduk. Merhaba panda, seni de bulduk. <laughs> Diğerleri nerede?
Geldiğini nerede?
Bakalım bir. Acaba buradalar mı? <gasps> Neredelermiş Ayza, yardım et bana. Neredeler? <laughs> Ay, diğerleri de burada Pepe. Seni de bulduk. Buradaymış Pepe. Hop. Evet, sanki bir şey kaldı. Ne kaldı?
Şimdi ne kaldı?
Yo, bir şey kalmamış bence. Kalmış mı?
Niye ya?
Evet Niloya. Neredesin Niloya? Hangi taraftasın? Niloya'yı bu arayıp bulalım. Bakayım. Aa, burada değilmiş Niloya. Hah, Ayza buldu. Sen de mi oraya girmiştin Niloya? Hadi gel bakalım, seni de bulduk. Hadi şimdi Ayza saklansın. Hadi kapatalım, gelin beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Açıyoruz Ayza. Açtık. Neredeymiş bu Ayza? Bakalım bakalım. Nerede bu kız? Ayza hangi taraftasın? Buralarda mı? Bir oyuncağı burada bırakmış. O zaman yakın buralara. Nerede bu kız? Aa, bulamadım ya. Nerede bu? Buldum. Hemen sobelemeye koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. <laughs> Yavaş, yavaş, yavaş. <laughs> Yavaş, yavaş.
<laughs> Sen kazandın. Evet, bugünlük bu kadar sobelemecilik yeter değil mi anneciğim? Hoşçakalın de. Hoşçakalın arkadaşlar.
Biz saklambaç oynayacağız.
Evet, biz devam edeceğiz.
Hı hı.